Ne oldu Muhammed Eren?
Videoyu kapatın şimdi arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Orada <laughs> ses geldi.
Nereden geldi o ses?
Evet, oradan manzara izliyorken.
Manzara izliyorken <laughs> hı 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 diye mi ses geldi?
Evet.
Ne sesine benziyordu?
Hiçbir şey sesine benzemiyordu.
Hayvan sesine mi benziyordu? Hayır. Neye benziyordu?
Kedi Sonic'in sesine benziyordu.
Kedi Sonic.
Hayır, değmedim.
Çiğ Sonic mi yoksa?
Evet, onun sesine benziyordu ama öyle değildi onun sesi.
Çiğ Sonic'e benziyordu ama öyle değildi sesi. Ha bir ses daha geldi Muhammed Eren.
Öyle sese benzemiyordu.
Muhammed Eren.
O sese benzemiyordu. Sonic sesine benziyordu.
Muhammed Eren, peki Sonic gelirse biz ne yapabiliriz burada?
Hayır, gerçekten orada öyle ses.
Tamam, o çiğ Sonic gelirse bize ne yapar?
Hayır, öyle hiçbir şey olmaz.
Peki ya gelirse?
Gelmez, size göstereyim mi? Gel.
Gel gidelim.
Baba.
Göster bize Muhammed Eren.
Ama orada bir daha ses gelirse karışmam ben.
Karışmaz mısın?
Evet.
Bizi kurtarmayacak mısın?
O ses beni çok korkuttu. Gıgı yarıp kocam. Ya gıgı düşmüş.
Gıgı düşmüş. Şu an Gıgı'yı kurtarmaya gidiyoruz. Acaba Çiğ Sonic mi Gıgı'yı düşürdü? Çiğ Sonic mi yoksa Tung Tung Sahur mu? Muhammed Eren, Muhammed Eren kardeşine sor. Çiğ Sonic mi yapmış? Gıgı!
Ne?
Çiğ Sonic mi yaptı yoksa Tung Tung Sahur mu yaptı? Muhammed Eren. Muhammed Eren. Muhammed Eren.
Gel.
Tung Tung Sahur mu yapmış? Çiğ Sonic mi yapmış?
Çiğ sesine benziyor.
Arkadaşlarına bakarak söyledi, değil mi arkadaşlarım?
Arkadaşlar çiğ Sonic'in sesine benziyordu.
Çiğ Sonic'in sesine benziyordu.
Burada böyle bir şey nasıl olabilir?
Muhammed Eren. Şuraya gidelim bakalım, bak orada.
Anladım bu. O.
Oradan mı geliyordu Muhammed Eren?
Evet.
Ya Tung Tung Sahur geldiyse?
Hi hi hi.
Muhammed Eren Tung Tung Sahur geldiyse?
Hayır, onun sesine öyle benzemiyordu. Hi hi hi. Sesin tipi çok kötüydü.
Nasıldı sesin tipi?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar olay mahalle geldik yine.
Gerçekten korktum var ya.
Bir tane kelebek uçtu Muhammed Eren.
Kelebek uçtu anne.
Muhammed Eren'le beraber şu anda sesin geldiği yere geldik.
Hayvan vurmaya çalışıyordu, birden geldi o ses.
Muhammed Eren hayvan bulmaya çalışıyormuş ve birden burada bir ses gelmiş arkadaşlar. Bu ses neyin sesine benziyordu Muhammed Eren?
Arkadaşlar çiğ Sonic'in falan benziyordu.
Çiğ Sonic'in sesine benziyordu.
Evet gerçekten.
Gerçekten öyle miydi Muhammed Eren?
Evet gerçekten oldu.
Muhammed Eren peki Tung Tung Sahur olabilir mi sence?
Hayır, sesi öyle değil.
Peki balerina cappuccino olabilir mi?
Hayır, söyleyeyim mi? Çiğ Sonic'in sesiydi.
Gerçekten Çiğ Sonic miydi?
Evet.
Peki Çiğ Sonic bizim arkadaşımız mıydı? Düşmanımız mı?
Hayır.
Ağzında, altında da diş var, önünde de.
Yani bizi öldürebilir mi o?
Evet.
Yani biz ondan korumalıyız değil mi? Peki Muhammed Eren bizi ondan ne koruyacak? Bizi Allah korur değil mi oğlum?
Evet.
Muhammed Eren neyi bekliyoruz?
Sesi.
Sesimi tekrardan gelmesini bekliyoruz.
Evet.
Bu ormanın içinde olabilir mi acaba?
Bir şey var ki.
Ne fark etti?
Biraz uzun şeyi görüyor musun? Yanında pembe şey yok içinde.
Yok muydu?
O ne olabilir?
Bilmiyorum Muhammed Eren, Nur'un Minos olabilir. Ne olabilir?
Çiğ eminos.
Çiğ Eminos. O neymiş ya? Ha?
Çiğ Sonic'in aşkı bilmiyor.
Çiğ Sonic'in aşkıymış. Arkadaşlar bakın aşağıda çok büyük bir orman var. Ormanı görüyor musunuz? Burası çok güzel bir yer ama çok da korkutucu bir yer. Buradan her an Çiğ Sonic çıkabilir. Vagli vaglılar çıkabilir. Bütün canavarlar çıkabilir arkadaşlar.
Çiğ Sonic'in ormanı.
Peki bu ormanda Muhammed Eren vakti vakti uğruyor mu?
Hayır.
Hangi canavarlar oluyor?
Onun çocuğu da var, aşkı da.
Siren kafa.
Var var.
Siren kafa da var mı bu ormanda?
Ama küçükleri var.
Küçükleri var.
Evet.
Bebekler.
Evet.
Tung tung sahur.
Yok.
Bombardino.
Bu var.
Bombardino burada var mı?
Evet. Gerçek.
Ne yapacağız?
O sesler kimin bilmiyor.
Muhammed Eren peki ya o ses Bombardino geliyorsa ne olacak?
Onun sesi öyle değil.
Nasıl?
Söylemeyeceğim siz bilin arkadaşlar.
Arkadaşlarımı bilsinler.
Evet.
O zaman dinleyelim bakalım sesi geliyor mu Muhammed Eren?
Çok havadan mı geldi, yerden mi geldi?
Ses mi?
Evet.
Sence nereden geldi oğlum?
Bilmiyorum.
Bilmen lazım, sen duydun sesi oğlum.
Gri bir bir şey var.
Nerede?
Bak orada. O kimin nekine benziyor?
Ne varmış orada ya?
Pembeydi. Orada gri var. Neden?
Dur dur dur. Baktım ağaçların orada bir tane ağaçlar kıpırdadı sanki. Gördün mü sen ağaçların kıpırdamasını? Muhammed Eren.
Baba buraya burnunu koyduğumda o ses bir daha geliyor.
Nasıl nasıl anlayamadım.
Böyle koyduğumda burnu
Burnunu koyduğun zaman mı geliyor ses?
ses geliyor. Sen de koy.
Neyin sesi peki o?
Deminki sesi ama o, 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 onun sesi çok büyük.
Çiğ Sonic'in sesi miydi o?
Evet.
Muhammed Eren bence Çiğ Sonic değildi o. Bombardiro benziyordu.
Hayır, onun sesi öyle değil dedim.
Bombardiro sesi nasıl?
Ben Hero
Hatırladın mı?
Tung tung karakterleri.
Tüm tüm karakterleri ama hangisi?
Gitmememiz gerek.
Hangisi hangisi ağaç gibi?
Mavi mavi bakın, sarılar da var.
Çiğ Sonic'in yavruları varmış arkadaşlar burada. Biz buradan çok korkmaya başladık. Siz de gelip bize yardım eder misiniz burada?
Benim ödüm koptu aslında.
Muhammed Eren'in ucu kopmuş burada arkadaşlar. Siz de gelip Muhammed Eren'e burada yardım eder misiniz? Durun diyor Muhammed Eren.
Bak orada bir tane tabela yazıyor. Onu okuyacaksın sen. Bakayım orada tabelayı Beyaz.
Arkadaşlar orada çok tehlikeli bir yazı varmış. Bu ormana giriş Tung Tung ve Wagly Wagly ve Sonic tarafından yasaklandı yazıyor. Muhammed Eren çabuk gidelim buradan uzaklaşalım Muhammed Eren. Muhammed Eren hemen uzaklaşmamız lazım o zaman.
O ses gelmesini bekliyoruz.
Hangi ses gelmesini bekliyoruz?
Demek ki
Geldi ya.
gelme.
Geldi, ben duydum, gel kaçalım. Arkadaşlar ne bu tarafta anlatalım. Hadi gel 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 çabuk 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 Muhammed Eren.
Bir şey gelirse bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Buralarda daha çok vardır. Bekle. Şey, Sonic çöpleri seviyor. Çöp, çöplere doğru gidelim.
Çöplere do doğru mu gidelim?
Evet.
Sonic çöpleri çok mu seviyor?
Evet.
İyi. Muhammed Eren çöplerden uzak duralım o zaman. Ya bizi yakalayıp ya yerse?
Hayır.
Ya ya yerse?
Bu ses gelmesini bekliyorduk ama daha ona benzemiyor.
Muhammed Eren. Arkadaşlar ne salla hızlıca kaçalım buradan.
İşte buradan kaçmaya başladım.
Ay bu ne?
Şuraya katmayı, abone olmayı, zil tuşunu da açmayı aşağıdan aç. Aç. Bu kadar da burada bitiyor. Bay bay. Ben kaçıyorum. Bay bay.